Arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de hamdolsun çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte yapacağım olan yemek tavuk bagetten patatesli tavuk yemeği yapıyorum. Yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tenceremizin kapağını açalım. Ocağımızı yakalım. iki üç kaşık kadar zeytinyağı koyuyorum. Bagetlerimi dizmeye başlayacağım. Patateslerimi iri olacak şekilde aralarına yerleştiriyorum. üç tane patates koydum büyük boy. İsteyen fazla da koyabilir. Tercihe bağlı. Domates doğrayacağım arkadaşlar. Pratik, kolay, hafif. Herkesin yapabileceği şekilde bir yemek. üç tane domates doğrayacağım arkadaşlar. Ben elimde doğruyorum. Aralarına soğan koyuyorum. Arpacık soğan. Çok güzel yakışıyor. İsteyen kuru soğan da doğrayabilir. Ama bu daha güzel oluyor. üç diş sarımsak doğrayacağım. İri boydu benimkiler. Yeşil biber.
İki tane yeşil biber doğradım. Biraz karabiber. İki kaşık elma sirkesi kendim yaptım. Lezzet açısından çok güzel oluyor. Bir kaşık biber salçası. Bir kaşık domates üzerine ekliyorum. Biraz tuz ekleyeceğim. Göz kararı. Tuzlu olmasın, tuzsuz olsun. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Yarım saat kadar pişecek kendi kendine. Sunum aşamasında görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Yemeğimiz pişti on beş yirmi dakika içerisinde. Sunuma hazır. Bakın lokum gibi oldu. Bunun yanına bir pilav, bir cacık, bir ayran, ne isterseniz, ne arzu ederseniz onu yapabilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz, sunumlarımı beğeniyorsanız yorum yapmayı, beğenilerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.